Arkadaşlar merhaba. Güle Yel Değdi türkümüzün 3. dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde türkümüzün sözlerinin üzerinde çalışma yapacağız arkadaşlar. Sözün ilk ölçüsüne baktığımızda La, si, do, si, si, re, do, si. İlk iki kalıbımız La, si, do, si, si, re, do, si. Güle yel dey. Güle derken arkadaşlar L hecemiz ikinci sesimizden son sese uzuyor birinci kalıbımızda. Ona dikkat edeceğiz. İkinci kalıbımızda da yel hecemiz ilk iki sese gidiyor. D hecemiz de son iki sese gelmiş oluyor arkadaşlar. D hecemizde son üçüncü kalıbımızda başlayıp son kalıbımıza kadar uzuyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü ve dördüncü kalıbımız nasıldı? La'lardan oluşuyordu. La, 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 la. Yumuşak çalacağız burayı. Di. Di hecemizi bu şekilde baştan üçüncü kalıbımızın başından dördüncü kalıbımızın sonuna kadar uzatacağız. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi ölçümüzü toparladığımızda arkadaşlar önce notalarını okuyalım. La, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 la. Evet, şimdi sözcüklerini okuyacağım. Güle yel değdi. Birinci ölçümüz bu şekilde arkadaşlar. İkinci ölçümüze baktığımızda, şanın ikinci ölçüsüne baktığımızda ilk kalıbımız re, re, do, güneş, güneş. İkinci kalıbımız 4 16'lık seslerden oluşuyor. Do, do, mi, re kalıbımız. Do 5. parmak, do alttan bütün tellere ve mi, re geliyor arkadaşlar. Do, do, mi, re olur. Buradaki hecemiz olur arkadaşlar. Olur. Sonra sağ hecemiz geliyor. Sağ hecemiz de yine 3. kalıbımızın başından başlıyor. 4. kalıbımızın sonuna kadar uzuyor. Burada iki kalıbımız birbirine bağlı. Re, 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 sa. Evet arkadaşlar, sağ hecemiz de bu şekilde uzatılıyor. Dikkat etmemiz lazım. Ölçümüzü toparladığımızda önce notalarını okuyalım. Re, re, do, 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 mi, re, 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 re. Sözcüklerini okuyacağım. Güneş olursa. İlk iki ölçüyü birleştireceğim arkadaşlar. Güle yel değdi.
Güneş olursa. Evet arkadaşlar, şanın 3. ölçüsü yani 6. ölçümüzdeyiz arkadaşlar. 3. satır 2. ölçü olmuş oluyor. Bu ölçümüz 4/16'lıkla başlıyor. La, si, do, si, cana. Hecemiz cana. Na hecemiz ikinci sesten kalıbımızın son sesine kadar uzuyor. La, si, do, si, cana. İkinci kalıbımız yine 4/16'lık. Si, re, do, si, ten, dey. Yine burada arkadaşlar ten hecemiz ilk iki sese, 4/16'lık kalıbımızın ilk iki sesine denk geliyor. D hecemiz de kalıbımızın son iki sesine denk gelmiş oluyor. Ten, dey. Sonra di hecemiz de noktalı kalıbımıza denk geliyor. Di. Son kalıbımızda saz gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada geçiş kalıbı oluyor. La, si, do. Önce notalarını okuyarak çalacağım. La, si, do, si, si, re, do, si, la, la. Evet arkadaşlar, şimdi sözcüklerini okuyacağım. Cana ten değdi. Evet, 7. ölçümüze geldik. Re, re, do. Burada kalıbımızın sözcükleri ateş. Ateş. Teş hecemiz ikinci sesten üçüncü sese uzuyor. Hece bağlarımız var zaten arkadaşlar. Hece bağlarımız hangi hecemizin nereden nereye kadar uzadığını gösteriyor. Re, re, do, ateş. İkinci kalıbımız do, do, mi, re. Burada hecemiz olur. Lur hecemiz ikinci sesten kalıbımızın son sesine uzuyor. Olur, olur. İki kalıbı birleştireceğim. Re, re, do, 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 mi, re. Şimdi sözcükleri okuyacağım. Ateş olur. Sa. Üçüncü kalıbımızda sa hecemiz denk geliyor. Dördüncü kalıbımızda yine geçiş kalıbı arkadaşlar. La, si, pardon, evet, la, si, do, re. Geçiş kalıbımız la, si, do, re. Ölçümüzü toparlıyorum. Ateş olursa. Evet arkadaşlar, ilk dört ölçümüz tamamlandı. Şimdi şanın başından buraya kadar çalacağım arkadaşlar. Güle yel değdi.
Güneş olursa Cana ten değdi ateş olursa. Evet arkadaşlar, gelen bölümde bağlantı bölümü, türkümüzün bağlantı bölümü. Oy beni beni diye başlıyor. 8. ölçümüzdeyiz arkadaşlar. Ölçümüzün başında noktalı 8'lik kalıbımız var. Mi, re, oy. Yine boş tezenelerimize dikkat edeceğiz. Oy. İkinci kalıbımız re, mi, re, do. Üçüncü kalıbımızda yine re, mi, re, do. Aynı kalıplarımızı ikisi de birbirine benziyor. Hecelerimiz de her iki kalıbımızda da aynı hecelerde oluşuyor. Beni diye gidiyor arkadaşlar. Dördüncü kalıbımızın altında da yine beni hecesi geliyor. Orada da do, si, si, la, beni. Evet, ikinci kalıbımızın altındaki beni nasıl oluyor? Re, mi, re, do, beni, beni. İkinci ve üçüncü kalıbımızın altındaki beni hecelerimiz de bu şekilde oluyor. Dördüncü kalıbımızın altındaki beni, beni. Dikkat edeceğiz. Kalıplarımız 4/16'lık. Kalıplarımızın ilk iki sesine B, son iki sesine de ni hecemiz gelmiş oluyor arkadaşlar. Ölçümüzün önce notalarını okuyalım, sonra sözcüklerini okuyalım. Mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, do, si, si, la. Şimdi sözcüklerini okuyacağım. Oy beni, beni, beni. Dokuzuncu ölçümüze baktığımızda arkadaşlar ilk kalıbımız 1 8 2 16'lık la, mi, re, kanlar. Hecemiz kanlar. Kanlar. İkinci kalıbımız 4 16'lık re, re, fa, mi, o, ta. Burada o, ta hecemiz arkadaşlar. Ta hecemiz ikinci sesten kalıbımızın son sesine uzuyor. O, ta. Üçüncü kalıbımıza da r hecesi geliyor. Üçüncü kalıbımız noktalı sekizlik kalıp. Mi, mi, r diye geliyor arkadaşlar. Son kalıbımızda la, si, do, re. Son kalıbımız saz kalıbı. Orada sözcük yok. Şimdi 9. ölçümüzün önce notalarını okuyalım. Sonra sözcüklerini okuyalım. La, mi, re, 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 fa, mi, mi, mi.
Evet. Şimdi sözcüklerini okuyacağız. Kanlar otağı. Evet. 10. ölçümüzde arkadaşlar 8. ölçümüze benziyor. Hem sesleriyle hem sözcükleriyle. Dolayısıyla kolay. Yukarıda gördüğümüz için bu ölçümüzü hemen sözcükleriyle bir okuyalım. Oy beni, beni, beni. 10. ölçümüzde bu şekilde 8 ile 10 birbirine benziyor. Şimdi arkadaşlar 8, 9, 10'u bir birleştirelim. Sonra 11. ve 12. ölçülerimize göz atıp bu bölüm röprüzü oluyor aynı zamanda. Hem röprüz hem dolap trafiğimiz var burada. Bundan sonra da toparlarız. Evet, şimdi 8, 9, 10'u bir birleştirerek sözlerini okuyalım. Oy beni, beni, beni kanlar otağı. Oy beni, beni, beni dertler ortağı toprak. 11. ölçüyü de devamına ekledim arkadaşlar. 11. ölçümüzde bu şekilde oluyor ve buradan 8. ölçümüzün başına röpriz oluyor. Şimdi 11. ölçümüze bir göz atalım arkadaşlar. La, si, do, si. Hecemiz dertler. İlk iki sesine dert geliyor. Son iki sesine ler geliyor. Kalıbımız 4/16'lık. Dertler. Evet, bu ölçümüzün ikinci kalıbı 2/16'lık 4/32'likten oluşuyordu arkadaşlar. Seslerimiz si, do, 2/16'lık, si, do, 4/32'lik seslerimizde si, la, si, sol. Si, la, si, sol'u nasıl yapmıştık? Saz dersinde anlatmıştım. Si'ye vurup la'yı ikinci parmağımıza çekerek elde etmiştik. Yine si'ye alttan vurup sol'u yine ikinci parmağımızı çekerek elde etmiştik. Yani si, la, si, sol, si, la, si, sol. Burada kalıbımızı toparladığımızda si, re, si, la, si, sol. Seslerimiz bu şekildeydi. Kalıbımız böyle çalınıyor. Sözcüklerimize baktığımızda da başındaki 16'lık bölüme or geliyor. 32'liğin başında da 32'lik sesimizin başında si'de ta hecemiz geliyor ve kalıbın son sesine kadar uzamış oluyor. Yani buradaki hecemiz orta. Evet, birleştirdiğimizde arkadaşlar si, do, si, la, si, sol, orta, Evet, üçüncü kalıbımızda da R hecesi geliyor. Son kalıbımızda da toprak. 2 8'lik kalıbımız orada. Üst tel la, alttan bütün la'lara vuruyorduk. Toprak, toprak. Ölçümüzü toparladığımızda önce notalarını okuyalım, sonra sözcüklerini okuyalım. La, si, do, si, si, do, si, la, si, sol, la, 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 la. Dertler ortağı toprak. 11. ölçümüz bu şekilde. 12. ölçümüze baktığımızda 12. ölçümüzün ilk kalıbı 1 8 2 16'lık. Si, re, do. Burada vuruşumuza dikkat edecektik. Si üstten, re alttan, do 5. parmakla üstten geliyor. 1 8 2 16'lık kalıbımız. Normalde genelde 1 8 2 16'lık kalıpların tezene vuruşları üst üst alt oluyor ama burada üst alt üst oluyor. Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Si, re, do, dertler. Hecemiz dertler. Dertler. İkinci kalıbımız 4 16'lık. Do, si, si, la. Hecelerimiz orta. Üçüncü kalıbımıza r. Dördüncü kalıbımıza toprak gelmiş oluyor arkadaşlar. Ölçümüzün önce notalarını okuyalım, sonra sözcüklerini birleştirelim. Si, re, do, do, si, si, la, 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 la. Dertler ortağı toprak. Evet arkadaşlar. Türkümüzün sonuna kadar ölçü ölçü, bölüm bölüm sözcüklerini okuyarak geldik. Şimdi 8. ölçümüzden başlayıp sonuna kadar bir toparlayalım. Bu bölümde dolap trafiğimiz var. Önce röpriz yapıyoruz. Röprizden sonra birinci dolabımız 11. ölçüde oluyor. Röprizden sonra 11. ölçüyü atlayıp 12. ölçüye geçiyoruz. Okuyup tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, 8. ölçüden başlayarak sonuna kadar toparlayacağız. Oy beni, beni, beni kanlar otağı. Oy beni, beni, beni dertler ortağı toprak. Oy beni, beni, beni kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. Evet arkadaşlar, şimdi türkümüzün şanın başından başlayarak birinci dörtlüğünü toparlayalım. Güle yel değdi, güneş olursa, cana ten değdi, ateş olursa, oy beni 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 kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. Oy beni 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 kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. Evet arkadaşlar, türkümüzün birinci dörtlüğünü başından sonuna kadar okuyarak toparladık. Şimdi ikinci dörtlüğümüze de bir göz atalım. İkinci dörtlüğümüzde de arkadaşlar şanın ilk 1, 2, 3, 4 ölçüsüne denk geliyor. Sonraki bölüm yine bağlantı bölümü, yani nakarat bölümü. Oy beni beni olan bölüm geliyor arkadaşlar. Yani ilk 4 ölçüyü dikkatli çalıştıktan sonra ikinci dörtlüğü, aynı şekilde üçüncü dörtlüğü de okuyarak çalışıp akıcı hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sizlere başından sonuna kadar, şanın başından sonuna kadar ikinci dörtlüğü okuyayım. Bir bak şu göğe, umut doludur, bulandı kana, zulüm yoludur.
Oy beni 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 kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. Oy beni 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 kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. İkinci dörtlüğümüz de bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü dörtlüğü de aynı şekilde toparlayıp dersimizi noktalayalım. Ateş olmayınca duman tüter mi? Bulut olmayınca karlar düşer mi? Oy beni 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 kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. Oy beni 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 kanlar otağı. Oy beni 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 dertler ortağı toprak. Evet arkadaşlar, türkümüzün 3 kıtasında şanın başından sonuna kadar okuyarak çalıp söylemiş olduk. Türkümüzü bu dersimizde tamamlamış da olduk arkadaşlar. Üçüncü dersimizin sonunda da türkümüzün sözünü okuyarak türkümüzü tamamladık. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.